E, keçi yürütme oyunu oynayacağız. Oyunun ismi keçi, yani aslında Wild Master ama keçi yürütme oyunu yazarsanız da çıkıyor yani. Öncelikle videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ve Zeynep'in kanalı var. Bunu ya Zeynep'in kanalı var, bir de Miraç. E, Miraç'ın kanalının ismi a, Miraç'ın kanalının ismi Blitz X E ve ama izlemenizi tek önermem dıp gibi hop hop videolar çekiyor. Allah! Ee, çok kötü oynuyorum galiba. Evet, biraz kötü oynuyorum. Kötü oynuyorum ya. Neyse, devam edelim. Zeynep'in kanalı zaten bomboş. Bu arada Miraç'ın videoları çekmesine rağmen çok iyi like alıyor. Bazen güzel videolar da çekiyor yani. Gibi tuvalet videolarından farklı videolar da çekiyor. Allah kahretsin. Tamam tamam, iyi iyi, sorun yok. Sorun yok. Ben zıplatın beni. Zıplatın beni. yirmi yedinci seviyedeyiz. Devam edelim. Hadi ya, yüklen daha sonra. Ya hadi. İğrenç. Bu ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Oyunu bilmiyorsunuz. Bu oyunda keçi yürütmeye çalışıyor sopayla ve çok zor. Ee, arkadaşlar şöyle atlıyorum. Hemen ben atlayayım. Nerede? Tamam. Tamam. Ay. Aa, atıyor atıyor. Ay. Ay ya, ay ya. Ya. Uf arkadaşlar, ne yaptık lan? Aa, popom yere değdi. Oy, çok eğlenceli. Oyun birazcık gıcık yani mesela ilk olarak bunlardan başlıyor. Onun maymun var bir tane haritada, maymun. Bunlardan var işte. Yerden şeyler çıkıyor. Çok anlatamam şu an yani. Bu videoya bu arada akşam çekiyorum bu videoyu. Bu videoya da Yok ya. Bekle, Allah kahretsin. Neyse bekle öleyim. Bu videoya da bir on like gelirse ve o yani iki abone gelirse güzel olur. Şimdi o zaman hangi oyunu çekelim ya? Bilmiyorum. Bir tane oyun çekelim işte. Aslında Teardown var ama ama sahte o da ya. Olmaz ki sahte. Allah. Mersi geri çıkmışım. Ne oluyor lan? Ya hayır. Hayır. Bir de sıralama farkı. Ne kadar güzel. Tamam anladım. Allah! Ya geçen seçtim. Hayır. Bekleyin arkadaşlar, hemen çıkır yapacağım. Oo şey çekelim ya. Benim tabletimde ne var? Bir. Birinci bölümü çekelim. Şu anda gözlerim kapanacak arkadaşlar. Çünkü zaten yani uyumam gerekiyor şu anda. Ben şu an sekiz yaşındayım, o yüzden maalesef böyle. Ben çok uzun saatlere böyle akşam yolu sabah olana kadar videolar çekerim böyle. Akşam video çekerim. İki tur daha oynayalım, bitireceğim arkadaşlar videoyu. Uzun olmasın. Sıkılırsınız. Lütfen ama lütfen dediğim şeyleri yapın bu sefer. O kadar emek harcıyor. O, o kadar emek harcıyorum videolara ya. Allah. Lütfen dediklerimi yapın. Yapmazsanız canınız sağ olsun ya. Allah kahretsin. Ay yetişemedim. Allah. Yaparsanız iyi olur yani. Benim şu anda bir videom var ve ailem sadece bana abone oldu. Başka onun dışında birisi abone olmadı. Devam edelim. Devam edelim. Allah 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 çok kötü. Bir şey deneyeyim mi? Evet. Oldu. Başka şey deneyeceğim. Oh. Kötü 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 çok kötü hem de. Oo.
Oha! Çok iyiydi arkadaşlar. Hmm, iyi dengeleme taktiği. Lak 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 lak. Oo, çok geç. Ya of, senin reklamına ben. Of. Arkadaşlar galiba bir ne yazdı reklam dedim. Ay, annem falan. O yüzden bir süre video çekemiyor olabilirim, bilmiyorum belki. Ama şimdi değil yani, yarın falan yine video çekerim ben. Tabi. Evet, devam edelim. Ya of, pirana lak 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 lak. Yapma ya. Oo, kötü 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 ya. Bu oyunda eskidim ben ya. Eskiden çok iyi oynardım bu oyunu. Oo, oha, refleks. Reflekse bak. Lan oyunda böyle bir şey mi vardı? Bu haritayı hatırlamıyorum. Kapanacak arkadaşlar. Ah, yani düşünün, o kadar yani emek harcıyorum. Bir de yani akşam akşam video çekiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlarım yani geç saatlere kadar duruyorlar. Sabah kalkmak bilmiyorlar ama ben öyle değilim. Ben annem yok. Benim düzenli uyumam gerekiyor ama. Aa, yani şu ağacı yeniden devirelim. Devir. Ben. Aa, kötü kötü. Çok kötü oldu bizim için. Oha ama oha ya. Neden öyle oldu? Bak. Vaklama artık, vaklama. Ben vak değilim. Ben gakım. Kaplumbağa. Kaplumbağa dedi. Arkadaşlar senin nasıl iğrenç.
Ah. Ya hayır. Hayır, hayır. Bekleyin. Evet tamam, bak Master. Maalesef böyle yapmam gerekiyor. Daha video düzenlemeyi bile bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Ben daha YouTube'a <laughs> hiçbir şey bilmiyorum video çekmekle. Nasıl video çekilir, ne yapılır? Yap. Kaplumbağa ile ilgili <laughs> yorum yazanlara kalp atıyorum. Onu da bilmiyorum. Neyse boş verin ya. Ne yazıyorsunuz yani yorumlara. Yeter ki kötü yazmayın. Şey yaparsanız, aa, güzel bir yorum yazarsanız yani belki videoda ya ne yapayım ya bilmiyorum. Uf, arkadaşlar bu kadar olsun, buraya bakın. Bunu görev bilmiyorum. Hayır. Keşke desem bilmiyorum. Arkadaşlar bekle, tamam. Görevler çok şey. Bunu yapıyorum, bitiriyorum arkadaşlar. Çok bayağı uzun oldu galiba ya. Pardon. Kesin sıkılmışsınızdır buraya kadar. Yok arkadaşlar. Bay bay. Ben gidiyorum. Tamam.